Merhaba arkadaşlar, 20 Kasım'da BİM mağazalarına çok güzel mutfak ürünleri ve çeyizlikler geliyor. Birlikte teker teker bakalım. Baştan bir bilgilendirme yapalım değerli arkadaşlar. Bizim kanalımızda tahmin ürünleri yer almaz, gerçek marketlerin resmi kataloglarını görürsünüz. Kumtel'den cam davlumbaz geliyor, siyah renkli, 269 TL. 20 Kasım'da BİM mağazalarına Kumtel'in cam set üstü ocağı da gelecek. Onun da fiyatı 379 TL. Ayrıca Kumtel'in mini fırını da geçen haftalarda gelmişti. Yine geliyor. Ekmek pişirme özelliği de var. Peki başka ne özellikleri var? 32 litre iç hacmin var. 1420 watt gücünde 2 yıl garantili bir ürün, 159 TL. Kiwi otomatik kahve ve baharat öğütücü 109 lira, 150 watt gücünde. Değerli arkadaşlar, sizlerin desteğiyle 400 bin aboneyi geçtik. Hedefimiz 1 milyon ama 444 bininci abone olmamızın mutluluğunu bir çekilişle kutlayacağız. Çekilişe nasıl katılacağınıza dair bu videonun ilerleyen dakikalarında var. Devam edin izlemeye, orada göreceksiniz. Kiwi pratik termos bardak filtre kahve makinesi 109 TL. Kiwi markasından bir de kahve, süt ve ayran köpürtücü, pratik bir ürün, gerçekten çok güzel köpürtüyor. 27,90. Kiwi çay makinesi yine geçen aylarda ve haftalarda da sıkça gelen bir üründü. 0,9 litre o üst cam demliğin hacmi. Altı da o kettle dedikleri yer 1,8 litre, fiyatı 149 lira. Schwarz yavaş meyve ve sebze piresi. Bu çok sık gelen bir ürün değil, çok seyrek gelen bir ürün. Tam da böyle narenciyelerin, sebze meyvelerin çıktığı zamanlarda. İki tane 650 mililitrelik bardağı var yan taraflarda gördüğünüz gibi, o da yanında hediye. 399 lira. Arnica Blender seti 1200 watt gücünde. Şu 700 mililitre, bir de o doğrayıcı haznesi 1,1 litre 199 TL. Chefs markasından ikili tava seti yine gelecek 20 Kasım Cuma günü BİM mağazalarına. 20 santim bir de 26 santimlik ikili set, yanmaz yapışmaz, 39,90. Şarjlı damacana su pompası 27,90 arkadaşlar. Bu direkt şarj ediliyor. 5 damacanaya kadar kullanım kapasitesi var. Daha sonrasında şarj ediyorsunuz. Videoyu beğenmeyi ve hala abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Eğer BİM'e gelmesini istediğiniz ürünler varsa da yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Üçlü kutulu nakışlı peçete 45'e 70 santim her biri peçetenin ölçüsü 12,90.
Şeffaf dekoratif süs 4.95, farklı renkleri var. İkili mutfak yer seti arkadaşlar, bunda desen sayısı oldukça fazla. Birçok deseni var ama geçen haftalarda, aylarda da gelen ürünlerdendi bu. 19.90. Şu 40'a 120 santimlik böyle uzun tarafı var. Bir de 40'a 60 santimlik kısa tarafı var. L şeklinde istediğiniz gibi koyabilirsiniz. Borcam'dan bu rose dedikleri, yani altın rengine yakın böyle bir renk tonu. Sadece o renkten getirmişler her şeyi. Mesela kek kalıbı 29.90. Merhaba arkadaşlar. YouTube'a giriyorsunuz. Arama motoruna oradan buradan yazıyorsunuz ve tıklıyorsunuz. Çekiliş için biliyorsunuz ilk önce kanalımıza abone olmak lazım. Kanal logomuza tıkladıktan sonra burada abone ol kısmına basıyorsunuz abone değilseniz. Daha sonra neydi diğer şartı? Son videolardan birini burada bakın hangi videomuz en son yüklenmişse, şimdi mesela Hakmar, Şok Market var. Sizin tıkladığınızda BİM olabilir, A101 olabilir. Herhangi bir videoyu açıp sonuna kadar izleyip beğendikten sonra altına bir yorum yazıyorsunuz. Tüm bunları yaptıktan sonra bakın sağ tarafta topluluk sekmesi var. Topluluk sekmesinde burada bizim çekiliş gönderimiz gördüğünüz gibi. Burada zaten detaylar da yazıyor, katılım şartları. Aşağıya geliyorsunuz ve şurada yorum yaz kısmına burada yazıyorsunuz. Ne yaptık biz? Abonelik, abonelik, beğeni, yorum, izleme tamamdır. Bunu yazdıktan sonra çekiliş listesine yazmaya hak kazanıyorsunuz. 20 Kasım'da bir de yuvarlak tepsisi var. Normalde böyle şeffaf cam ya, böyle altın rengi gibi 34.90. Paşabahçe ve Borcam Rose serisi diye katalogda yer alıyor. Yuvarlak tepsi var. Bu da arkadaşlar az öncekinden biraz daha küçük ve sığ, 29.90. Borcam kare tepsi. Bu da yine böyle kahverengi beje yakın o rose dedikleri renk tonunda 34.90. Paşabahçe'den üçlü dondurmalık aynı renk tonunda 12.50 arkadaşlar, altın rengine yakın. Paşabahçe desenli heybeli çay seti 6 tane bardağı 6 tane tabağı 32.90. Paşabahçe dörtlü kahve bardağı, bunda da aynı renk tonunu görüyoruz. Altın rengine yakın rose renk 24.90. Paşabahçe üçlü ikonik kısa bardak 11.90. Paşabahçe Rose kapaklı büyük kavanoz 13.90.
Aynı kavanozun elips deseninde, elips şeklinde aynı rose kapaklı 11.90 küçük boyu. Yağlık sirkelik Paşabahçe'den 13.90. İkili tuzluk biberlik seti, bunun da uç taraflarında böyle altınımsı dokuyu görüyoruz. 6.95. Glass in Love bitki çayı kahve demleme bardağı. Bu da arkadaşlar 49.90 ama bu 350 mililitre olanı. Derseniz ki ben daha kalabalık aileyim, daha fazla böyle 1-2 kişi, 2-3 kişi içeriz. Bu da arkadaşlar 1 litrelik 69.90'da bunun fiyatı. Şık ekmek sepeti 24.90. Bunda da altın renginde o demirleri. Rose renk silikon fırça ve spatula. Bu gördüğünüz ürünlerin de 7.95 her biri, tutma saplarında o renk detayını görüyorsunuz. Ayaklı metal gövdeli şık saksı. Bunda da saksının ayaklarında o renk detayı var. 27.90. Perilla Exclusive ütü masası 199 TL. Rose kaplama vakumlu banyo aksesuarları. Bunlarda görüntü birazcık kötü, kusura bakmayın arkadaşlar. Sabunluk var, peçetelik var, kağıt havluluk var. Hangisini isterseniz vakumlu direkt fayansa yapıştırıyorsunuz. 14.90'a alabilirsiniz. Rose kulplu kesme tahtası 39.90. Bu biraz daha böyle oval olacak kenarlarından ama o tutma demiri var ya, o yine altın renginde. Tek fiyatlı plastik ürünler gelecek. Neler var mesela? Sepetler olacak, saklama kapları olacak, kaşıklıklar olacak, çöp kovası, kulplu badyalar, maşrapalar. Hangisini isterseniz seç al. 3.45, tabi fiyat bir 20 kuruş daha arttığını görüyoruz. Bununla alakalı da detaylı tek tek net resimlerden oluşan bir video sizlere hazırlayacağız. Melamin tabaklar var. Büyük boy kayık tabak 9.95. Melamin orta kayık tabak 7.95. Melamin küçük kayık tabak da 4.95. Bunların renk farklılıkları, desen farklılıkları birçok deseni gelebilir. Büyük kase 7.95 melamin, küçüğü ise 5.95. Bir de arkadaşlar simli saçaklı havlu var 50'ye 80 santim ölçülerinde. Onun da fiyatı 12.90.